Merhaba, ben Dilek. Fransa'dan geliyorum İzmir Ekol Hastanesi'ne. Neden geldim? Çünkü çok çok aşırı kilo aldım. Sakatlık geçirdim, bebeğim oldu, ondan hamileliğimden kilo aldım. Covid oldu, bu pandemiden dolayı evlere kapandık. Çok aşırı kilo aldım. Gerçekten psikolojim bozulmuştu. İhtiyacım vardı. Araştırdım, sordum, araştırdım, çok iyi araştırdım. Ve karar verdim. Geldim. 3 gün oldu. Doktor Özgür Kavak'la tanıştım, konuştum. Her şeyi konuştuk. Ameliyat oldum. Çok güzel geçti. Çok şükür. Bugün 3. gün. Bitti. Bavullarımı <laughs> tamamladım. Gidiyorum. Taburcu oluyorum. Güzel geçti herkes. Herkese tavsiye ediyorum gerçekten. Çok zor süreçlerden geçtim. Bu Covid'den dolayı çok zor 6 ay sürdü gelmem. Gelebilmem. Tavsiye ediyorum yani düşünmeyin, gelin. Ameliyatınızı olun. Ben şu an mutluyum. <laughs> Ağladım yani mutluluktan. <laughs> Teşekkür ederim. Hoşça kalın.